Emevi zihniyeti cizye gelirleri azalıyor diye Müslümanlaşmaya mani oluyor. Hatta altı maddelik bir engel kanunu çıkarıyor. Emevilerin içinde bir yıldız olan Ömer İbni Abdülaziz, Allah Muhammed'i vergi tahsildarı olarak göndermedi diyor. Ve bu kanunları askıya alıyor ve bunu uygulatmıyor. Bu altı maddelik Müslümanlaşmaya karşı olan şeyi. Ama Ömer İbni Abdülaziz'in iki buçuk yıllık iktidarından sonra yine her şey eski tas, eski hamam oluyor. Kuteybe bin Müslim'in Maveraünnehir'de, Amuderya, Siriderya arasında Türkistan bölgesindeki o korkunç katliamlarını bölgeyi Müslümanlaştırma olarak göremeyiz. Kılıcı milletin başının üstüne asıp da şimdi de Sünni fıkhının değişmez kuralı olarak koyuyorlar ya, Müslüman olmayanın üç hakkı vardır. Ya Müslüman olmak, ya cizye vermek, ya da canını vermek. Bu mu yani? Bu mu insanlığa getireceğiniz, vaat ettiğiniz şey? Allah Resulü'nün Medine'ye gelir gelmez yaptığı kırk yedi maddelik Medine vesikasını hiç mi görmediniz? Vasıt Mescidinde dört yüz kişi canlı canlı yakılıyor. Neden biliyor musunuz? Onlar diyorlar ki biz Müslüman olduk, cizye vermeyiz. Devlet de diyor ki siz Müslüman olmadınız çünkü biz sizin İslam'ınızı beğenmedik. Yani eğer İslam'ınız Müslüman olduk kabul ediyorsanız bir sürü şartları var işte şu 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 sureleri Arap gibi okuyacaksınız falan. Nereden okuyacaklar? Dilleri yetmiyor, dilleri dönmüyor efendim. Dolayısıyla Hüsnül İslam diye bir madde var mesela. İslam'ı güzel olmak. Ne demek bu? Kim karar verecek birinin İslam'ının güzel olduğuna? Böyle bir madde var. Dolayısıyla o adamlar biz Müslümanız, cizye vermeyiz. Devlet de diyor ki siz Müslüman kabul etmiyoruz, cizye vereceksiniz. İşte bunun üzerine camiye dolduruyorlar, camiyi ateşe veriyorlar. Va Muhammed'a çığlıkları içinde, yetiş ey Muhammed çığlıkları içinde yakıyorlar.